Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, kanala destek olabilir, bildirimleri açabilirsiniz abone olduktan sonra. Katıla da destek olabilirsiniz. Hocanın bir kelimesi aklıma takıldı. Şimdi iki bin yirmi birden beri video çekiyoruz. Mehmet Hoca bu tür felaketleri önceden bildirdi. Depremler olacak, seller olacak, işte İspanya'nın başına bela gelecek, işte orman yangınları, seller diye diye hatta denizde patlamayı da bildi. Hoca bunları söyledi. Biz bunları konuşurken hoca dedi ki daha bu başlangıçtır dedi. E tabi daha korkmaya başladık. Korkutmak istemeyiz de. İnsanoğlu neden cezalandırılıyor? Yani bunu da sorgulamak gerekiyor. Mezheplere bölündük mü? Bölündük. E, kabilelere bölündük mü? Orada da bölünme oldu. Birçok bölünmeler içinde de bölünmeler oldu. Şey gibi olduk, atom parçacıkları gibi olduk. E, onun için ne yapılacak? Allah da hepsini birleştirmek için cezalandıracak. Ya cezalandıracak ya da birleştirecek. Yani bu iş böyle. Evet, e, konuyu Mehmet Hoca bırakayım. Öngörüleri nelerdir? Ayın öngörüleri.
Şimdi Yüce Allahu Teala Rabbil Alemin'dir.
Hocam tutabilirsiniz burada biraz bana yardımcı olun. Böyle tut. Buraya böyle tamam.
Yüce Allahu Teala Rahmanirrahim'dir. Yüce Allahu Teala Halık'ıl Mübdi'dir. Yoktan var edendir. Kadirül Mutlaktır. Ve her şeye kadirdir. Son mutlak da kadir Allah'tır. Herkes zahir ilimlerle bu hadisler, bu hadisler, hadisler külliyatına göre konuşuyorlar, rivayetler külliyatına göre konuşuyorlar. Şeyh Muhyiddin'in ebced hasabıyla çıkarmış olduğu kelimeleri söylüyorlar. Bilmem filan şeyh bunu söylemiş, filan şeyh bunu söylemiş. Peki siz Allah'ın batında haberiniz var mıdır? Yok. Geleceği biliyor musunuz? Yok. Kardeşim, yanlış yapmayalım. Yüce Allahu Teala insanların ne kadar bir tuzakçı olduğunu Yüce Allah bilmez mi? Yüce Allahu Teala insanların çıkarmış olduğu tuzakların hepsini kaldıracak, yok edecek. Bugün Firavunlar dünyanın her tarafını ele almışlar. Ve kendi silahlarıyla, kendi teknolojileriyle dünyadaki bütün mazlumların gözünü korkutuyorlar. Ve bugün de zahir ilimlerle Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu hadislerle hareket edenler ise Peygamber Efendimizin hadislerine göre konuşma yapıyorlar. Ama bunu bilmiyorlar ki Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin söylemiş olduğu hadislerin çoğu değiştirildi, çoğaltıldı.
Muaviye tarafından, Yezid tarafından, Emevi, Abbasiler tarafından, daha sonra da, daha sonra da, daha sonra değiştirildi. Siz kimin adına konuşuyorsunuz? Filan, filan zat peygamberde bunu duymuş. Filan zat peygamberde bunu duymuş. Bunu söylemiş. Artık değerli kardeşlerim, kendinize gelin. Yüce Allahu Teala bütün tuzakları kaldırandır. Her şeyi bilen Allah, her yeri Yüce Allah emriyle Muhammed Mehdi'nin zuhur ettirecek ve Muhammed Mehdi'nin kainat halifesini yapacak. Ve İslam dinini de dünyaya hakim kılacak. Geçmişte bugüne kadar filan zat peygamberden almış yahut da filan zat filan kesten almış, filan kes de filan kesten almış dediniz. Peki otuz yıldır ha bu sene ha bu sene otuz yıldır neden Muhammed Mehdi zuhur olmadı? Bir kendinizi kontrol etmeye bir bakın. Ne oldu? Sonuç boş. Ben olsam bir daha konuşmam. İnsan utanır. otuz yıldır mümin kardeşlerimiz Muhammed Mehdi'yi bekliyor. Ha bu ay, ha gelecek sene atlattınız, otuz sene bitti. Yeter. Harbi olun, gerçekçi olun. Kardeşim, Yüce Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki tefekkür edin. Ha, tefekkür edin. Neye? Evvel ilim var, ahir ilim var, zahir ilim var, batın ilim var. E tamam, batın ilme tefekkür etmiyorsunuz. Hep zahir ilimlerle geliyorsunuz. E millet, mümin kardeşlerimiz de artık kime inanacağını şaşırmış. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Artık Muhammed Mehdi'nin zuhur olması batın ilimdedir. Yüce Allah'ın batın ilmindedir. <coughs> Cinlerin batın ilminden değil. Tasavvuf ilmiyle uğraşanlardan değil. Ve havas ilmiyle, mendel ebced ilmiyle uğraşanlarla değil. Onlar bulamazlar. Çünkü onlar hep yanıldılar. Hep şeytani negatif metafizikler onları da kandırdı. Bugün dünyada ne kadar pozitif, pozitif metafizikler ve pozitif rahmani cinler varsa ve pozitif ruhaniyetler varsa, negatif olan metafizikler ve cinler ve insanların ruhaniyetleri de vardır. Birbirleriyle savaşıyorlar. Her dalda. Bunu öğrenemediniz.
Onun için değerli kardeşlerim, bu daha bir başlangıçtır. Bak ben burada iddia ediyorum. Bu daha bir başlangıçtır. Öyle olacak ki dünya seması kapkaranlık olacak. Öyle olacak ki öyle bir siyah bir duman gelecek ki dünyanın her tarafını kaplayacak. Ve zehirli bir kokusu olacak. Neden? Çünkü semanın üzerindeki bütün uydular yanacak. Güneş patlamasından gelen elektromanyetikten dolayı semada bütün uydular yanacak ve siyah dumana karışıp onlar da dünyaya toz duman, siyah bir toz dumanla yayılacak. Ve bütün elektronik cihazlar bitecek. Ve dokuz depremler gelecek. Siz Allah'ın dinine sahipleniyorsunuz, öyle mi? Peki siz neden bugün dünyada firavunlar var? Firavunlar bir mazlumları yok ediyor, yoksulları ortada aç bırakıyor demiyorsunuz. Gerçeklere dönmüyorsunuz. Herkes kendi telinden göre konuşuyor. Herkes kendi kanalına göre konuşuyor. Öyle değil. Allah'ın kanalı gerçekliktir. Yüce Allah'ın kanalında büyük adalet var, büyük nizam var. Siz artık şaşkınlıklarınızdan dolayı ne yapacağınızı, ne konuşacağınızı bilmiyorsunuz. Ben iddia ediyorum, bu bir başlangıçtır. Öyle olacak ki dünya takla atacak ve güneş doğuda çıkacak ve güneş batıda, batıda doğacak ve doğuda ha, kaybolacak. Yani bunu hadislerde duydunuz. Ama nasıl olacağınıza dair merak etmediniz. Ve bunun üzerinde durmadınız. Kendi nefsi emmarelerine göre yediniz, içtiniz. Kendi kanallarınıza göre konuştunuz. Bunu unutmayın. Öyle dünya takla atacak ki dünyanın çeyreği ters dönecek. Ve öyle olacak ki artık güneş batıda doğacak. Öyle bir hal, hale gireceğiz. Değerli kardeşlerim, bu en son Türkiye'de on ilde veya on bir ilde olan depremleri unutmayalım.
Unutmayalım. Bak bugün dünyada bütün ne kadar tofanlar oluyorsa biz aldırmıyoruz, takip etmiyoruz. Bugün her ne dua okusanız da ey mümin kardeşlerim, ey İslam kardeşlerime sesleniyorum. Ben İslam'ım, ben Müslümanım, mümin kardeşlerime sesleniyorum. Siz Kur'an-ı Kerim'de bulunan ne kadar ayet varsa gerçekten biz sadıkça biz hepsine inanıyoruz. Ama değerli kardeşlerim, bugün bazı kesimler ayet-i kerimi kendi zahir yorumlarına göre tefsir yaptılar. Bazıları kendi menfaatlarına göre olanı aldılar, olmayanı almadılar. İşte bu nedenle başımız büyük bir beladadır. Gerçeklere yönelelim. Gerçek ayet-i kerim ne demişse ona yönelelim. Yüce Allah'ın emri ise neden inkar edelim? Neden konuşmayalım? Neden inkar edildik? Neden bırakılmadık? Ve neden ilahiyatçilerin bazıları gerçekleri anlatmadılar? Bazı alimler, bazı hocalar neden gerçekleri bizde sakladılar? Ben buna yanıyorum. İşte başımıza büyük afatlar gelecek. Bunlar bir başlangıçtır. Masum olan ve mazlum olan diğer din kardeşlerimiz de hocalara, imamlara ve ilahi, bazı ilahiyatçilere inandılar. Bazı imamlara, bazı hocalara inandılar. Ne bilsin? Değerli kardeşlerim, başımız büyük beladadır. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetini de okusanız, bak bugün İslam alemi olan Türkiye'de bak Maraş'a ne bela geldi, Hatay'a ne bela geldi, on bir ile ne bela geldi. Belalar gene gelecek. Tek Kaim Muhammed Mehdi'nin duasını kabul olacak. Başka hiçbir kimsenin duası kabul olmayacak. Bunu böylece bilin. Müslüman kardeşlerimiz birbirimize, birbirlerine düşman olmuşlar. Müslüman kardeşlerimiz birbirleriyle savaşıyorlar. Müslüman kardeşlerimiz kendi aralarında kutuplaşma olmuşlar. Manevi değeri kalbimizde büyük olan Kur'an-ı Kerim'in bir vadiye koymuşlar ve kendi menfaatlarını da bir menfaata göre koyup ve menfaatlarına göre çarpışıyorlar. Bunlar işte olmamalıydı. Onun için değerli kardeşlerim, ben Mehmet Hoca olarak diyorum, bu afatlar daha başlangıçtır. Evet, işte mesele bu.
Yine de umarım bir şey olmaz yine. Yine ben öyle düşüneyim. Öyle olsun. Ama görünen köy de kılavuz istemiyor bazen. Bazen de istiyor. Şimdi bu mesele şudur. Şunu söylememiz lazım. Ee, dikkatli olmamız lazım. Yani dikkatli olmamız lazım. Elimizden geldiği kadar elimizde varsa kırsallara gidebilsek iyidir.
Onda da çare değil, değil. Bitmişiz ha. Zahirde bitmişiz. Zahirde kaç İslam var? Kaç tane İslam'dan firavunlar var?
Evet hocam şimdi
Hele bir bak, zahiriyete girmişler, dinden bahsediyorlar mı? Yok. Zahir, zahir, ticaret, ekonomi ve silah, şu bu. Birbirleriyle çarpışıyorlar ya.
evet. Şimdi böyle bir şey var. Ee, din meselesi önemlidir.
Evet.
Din konusu.
Tabii.
Dini doğru anlama, doğru yaşama.
Ama doğru anlatmak, ayet-i kerimeyi okuduğun gibi anlatacaksın. Bazı hocalar, bazı ilahiyatçiler, bazı din adamları kendi yararına olanı aldılar, gerçek Allah'ın sözünü söylemediler. Gerçeğiyle anlatan hocaya hücum ettiler. Bu Allah katında kabul edilecek bir şey değil. Allah bütün planları dağıtacağına da iddiam var.
Bir de ki tarihin ilk e, imamı cezaevine atılan Ebu Hanife'dir. Kendileri, kendileri gibi konuşmadığı için.
He. Yani şu anda, şu anda da öyledir. Şu anda da aynen, aynen daha mezhepler çoğaldı. Irkçılık da vardır ve yoksul ve zengin tabaka kesim arasındaki ayrım da vardır.
Hocam şunu düşünmek lazım.
Bu
Bu depremde çok zengin insanlar mallarını kaybettiler, sıfıra düştüler.
ya mal kurtarmaz, kurtarmaz. Bak yarın öbür gün millet Kur'an-ı Kerim'i eline alacak ve okuyacaklar. Niye okuyacaklar biliyorsun?
Evet.
Onlara bela gelmesin diye.
Hocam bu şekilde konuşsa ikimiz ortakta benimle götürüp getirmek zorunda kalmam ama.
He. Niye biliyorsun? Sureleri okuyacaklar, bela gelmesin. Yani kötü negatif enerjiler onlara musallat olmasın. Çünkü ey Müslüman kardeşim, sen daha beterini yaptın. Hele bir düşün, arkana bir geri git. Sen milyonlarca mazlumları katlettin. Sen daha şimdi de Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine yöneliyorsun, diyorsun beni kurtarsın. Boş ver. Allah kandırılamaz. Allah vurursa Firavun'un başında vurur ha. Ne ekersen onu biçersin. Bu. Gelin filan ayeti okuyalım da başımıza bir olay gelsin. Siz geçmişimizde Muaviye temel attı. Yezid temel attı. Emevi ve Abbasiler, daha sonra da Peygamberimizin, Efendimizin hadisleri değiştikten sonra kötülüğün temeli atıldı içimizde. Artık kurtuluşumuz yok. Şimdi de bütün firavunlar İslam'da olsun veya başka alemde olsun. Hepsi de katliam yapıyorlar.
Onların içinde olan kişiler de onlara uyuyor. Hadi gel uyan kişi, gel kimse, gel valla Ayetül Kürsi okuyalım. Sen batmışsın, batmışsın, Ayetül Kürsi okusan da boştur. Allah'ın emriyle.
Ama doğru dürüst şekilde okumak iyidir.
O değil, değil. Yani Allah'ın verdiği bir nizam var. Allah ne demiş? Bak, bu da bir nidadır. Ben Allah'ın emrini söylüyorum. Yüce Allah buyurmuş. Ben bütün firavunları dağıtacağım. Firavun büyükten küçüğe kadar tut. Milyonlarca firavun var. Artık o firavunun okuması ona fayda vermiyor ha. Peki şimdi sanki bu on bir ilde o, o, mümin kardeşlerimiz yok muydu? Vardı. Yine Allah bildiğini yaptı. Zaman geldi. Bitecekler. Firavun neredeyse bitecekler. Bu.
Evet. Yine de okuyalım. Yine de dua edelim. Allah'a kalıyor artık. İş temiz olalım. Fakirlere destek olalım. İnsanlara destek olalım. Yardım olalım. Bak İnsan suresi hocam. İnsan suresi yüzüncü ayet diyor ki. Bak İnsan suresi yüzüncü ayet diyor ki. Tüm dünyanın diyor mallarını size versek de diyor. Kainatın bütün hazinelerini de size versek de diyor. Siz tükenecek korkusuyla yine fakirlere vermeyeceksiniz. Korkacaksınız diyor Allah.
Demek ki
Diyor ki insan çok cimridir diyor Allah.
insan innel insane innel insane Yüce Allah buyurmuş. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane li rabbi lekanut. Allah Teala biliyor kulları Allah'a karşı şiddettirler, serttirler. Ama Yüce Allah Teala onun için Kur'an-ı Kerim gönderdi ki biz akıllı olalım. Geçmişteki ceddimize göre sert olmayalım. İyi insan olalım, mert olalım.
Allah diyor ki
Ha, ben namaz kılayım, cennete gideceğim, boş ver. Orası yalan. Ben oruç tutayım, cennete gideceğim, yalan. Cennet, an, bak, namaz boştur. Oruç boştur. Hacca giden zengin borcunu veriyor. Ve zekatını veren zengin de Allah'ın Allah'a olan borcunu veriyor. Kelime-i şehadet de bir borçtur. Allah kimi sever? Mertleri sever. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurmuş. Bismillahirrahmanirrahim. Merdalâ yedhulûne cennet. Mertler Allah'ın cennetine giderler. Bugün diyelim ki bir İslam alemi içinde yoksullara bir devlet olarak mertlik yapıldı mı? Onların derdini anlatan kesim oldu mu? Yoksulların derdine bir çare bulundu mu? Yok. O yoksullar geçim derdindedir, bazıları da seçim derdindedir.
evet hocam. Sen de hocam sen Yoksul Partisi kur. Sana oy vereceğiz hocam. Yoksul Partisi.
Ya ben baş edemem. Allahu Teala bütün yoksulları kurtaracak. Yüce Allahu Teala mazlumları kurtaracak. Artık bütün firavunların sonu geldiğine eminim.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, teşekkürler. Allah razı olsun. E, verdiğiniz destekler için arkadaşlar kanalımıza destek olabilir, bildirimleri açabilir, katıl butonuna da destek olabilirsiniz. Teşekkürler.